Boyunca vicdan azabı çekeceksin. Beni öldür lütfen.
Abi. Ya karışma! Ya karışma! Ne konuştuk oğlum biz seninle? Sen ne söz verdin lan bana? Hakkımda sana sonuna kadar helal olsun. Özür dilerim. Annem, kardeşlerim sana emanet.
Hayır, hayır, hayır.
Allah. Rüyayı onu çok sevdiğimi söyle olur mu? Alaz.
Oğlum, geldim buradayım. Her şey yoluna girecek. Yeter ki sen iyi ol.
Senin yüzünden.
Alaz. Oğlum.
Senin yüzünden. Senin yüzünden. Dokunma bana! Her şeyi biliyorum. O bilgileri o adama sen attın. O telefondan o mesajlar geldi. Hepsini gördüm. Bütün o çocukları o adamın önüne sen attın. Savunmasız, kimsesiz çocuklar ya. Sen nasıl bir adamsın?
Oğlum dinle beni.
Oğlum deme bana! Sen bir çocuğun başına gelecek en büyük cezasın.
Mecburdum. Kız kardeşine tehdit etti beni. Annenle tehdit etti. Sus. Al bak. Ece'yi okula kadar takip etmişler. Öldürürüm kızını dedi. Bak. Annenin peşine düşmüş. Adam evimize kadar girmiş oğlum.
Sus.
Başka çarem kalmadı. Seçim yapmak zorundaydım.
Sus.
Aynı senin gibi. Mecburdum.
Yeter! Yeter.
Kız kardeşinin hayatı söz konusuydu oğlum. Sizin için yaptım. Sevdiklerim için seçim yapmak zorunda kaldım.
Ben abimi öldürdüm.
Mecburdun oğlum. Hayır Alaz, Alaz yüzüme bak. Yüzüme bak. Asi yaşasın istiyor musun? Ha? Asi'nin hayatını kurtarmak istiyor musun? O zaman bu kızı o adama vereceğiz oğlum. Mecburuz.
Asla. Asla öyle bir şey yapmayacağım.
Alaz.
Ben senin gibi değilim. Duyuyor musun beni? O yüzden defol git.
Birini seçmek zorundasın oğlum. Ya o kız ya Asi. İkisini birden kurtaramazsın. Seçim yapmak zorundasın.